Nasıl gireceğim ben buraya ya?
Allah Allah. Ne oldu böyle birdenbire? Nesi var Zehra?
Ekrem amca, Zehra'nın durumu iyi mi?
Ha, Zehra'nın durumu iyi. İnşallah bebeğin durumu da iyidir.
Ne bebeği ya? Hale? Ha, Zehra'nın bebeği. Ha, iyi, iyidir her- herhalde. Nasıl Zehra'nın bebeğinin durumu?
E, içeride doktorla beraber inşallah iyidir.
Ha, iyidir, iyidir. Merak etmeyin. Yani nasıl olacak? İyidir yani.
Ya çıldıracağım yani. Hayır olmayan bebeğin sağlığından endişe ediyorlar. Delirdim.
Anne Allah aşkına burada yapma bari ya.
Lütfen ya, lütfen.
Ay ne lütfen ya.
Bakar mısın?
Şimdi Zehra nasıl rezil olacak göreceksiniz.
Zehra Hanım'ın tüm tetkikleri yapıldı. Kendisi gayet iyi durumda.
Doktor hanım, bebek nasıl?
Ne arıyorsun burada?
Temizlik yapıyorum memur bey.
Temizlik mi? Ne temizliği ya?
Hı.
Kim söyledi sana temizlik yapmanı?
Vallahi Ünsal komiser söyledi.
Ünsal komiserim mi?
He.
Allah Allah. Ünsal komiserim niye böyle bir şey söylesin ya? Bizim karakolun temizliğini yapanlar belli.
Vallahi bilmiyorum memur bey, istiyorsanız gidin komisere bir sorun.
Neyse, gerek yok. Sen çalışmaya devam et. Kolay gelsin.
Size de efendim, sağ olun.
Neden susuyorsun? Yoksa bebeğe bir şey mi oldu? Söylesenize.
Zehra Hanım'ın bir şeyi yok.
Bebek?
Bebek iyi dedeciğim.
Ha.
Bebek çok iyi. Gaz varmış. Gazdan dolayı sancı olmuş. Ee, beslenmeme dikkat etmem gerekiyormuş. Onun dışında bütün kontroller normal. Değil mi doktor hanım?
Güzel, güzel.
Aa, nasıl ya? Yani Zehra gerçekten hamile mi şimdi?
Herhalde.
Herhalde.
Allah Allah.
Nerede bu D V D?
Amirim ben açayım.
Levent dur lan dur.
Ben açayım.
Geç sen de gel, hadi.
Evet. Görelim bakalım şu kaydı. Hadi.
Amirim, bu arada benimle gurur duyabilirsiniz. Son dakika bir güvenlik tedbiri olarak görevli arkadaştan kendim aldım C D'yi. Ne olur ne olmaz. Tedbir. Sonuçta kertenkele her yerde olabilir değil mi?
Levent sen manyak mısın oğlum?
Yok.
Kertenkele buraya niye girsin lan? He? Ver şunu ver, ver.
Bak ya, kayıt yanımdaymış. Başım belaya girmeyecek diye Zehra'ya da o kadar söz verdim. Uf, koruyamadım kızı.